Evet. Selam. Şimdi Brawl Stars oynayacağız. Yeni güncelleme gelmiş. Göndereyim. En son tiki almıştım ama hiç kullanamamıştım. Şimdi onu kullanacağız. Bir de yeni güncellemeye bakacağız biraz. Evet, market yine kasıyor. Oy. Çok iyi, çok iyi. Daha ilk günden bu geldi. Ne? O efsanevi diye gördüm ben az önce. Şansa mıymış? Neyse. Oo, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi emojiler destansıymış. Bari efsanevi falan verseydiniz. Neyse, en azından bir gizemli falan verebilirlerdi ama laf etmiyorum. Güzel ol. Uy. Tamam tamam, lafımı birazcık geri aldım, iyi olmuş. Çok iyi. Dolandıramadım hadi. Ha. Oo. Ne geliyor? Ha. Bu gel, sprey geldi ya. Başka ne gelmiş? Günlük hediyelerden bunu alalım. Bu güncelleme geldikten sonra hiç girmedim bu arada oyuna. Yani girmedim bile. Daha editleyecek bir sürü video var ama yani sırf güncelleme geldi diye gireyim dedim. Yeni karakter geldi mi? Yok ama Chuck geldi. Chuck bir beşlik. Chuck bir beşlik geldi ama. Ha, buna da isim buldum ha, anında isim buldum. Chuck bir beşlik. Çocuk bir beşlik geldi ama diğeri gelmedi. Bir bununla oynayalım. Bakalım nasıl bir karakter. Ben bakmıştım aslında ama bir tekrar bakayım hadi. Bakayım bunun animasyonları falan var mı? Yok yok. Hop.
Böyle taktikler olabilir. Çok iyi karakter. Şu yeni gelecek karakter vardı bir tane, onu merak ediyorum ben ya. Şöyle Carl'a benziyor böyle, mermisi gidip geliyor. Bu Yo-Yo'ydu galiba o. Onu merak ediyorum. O gelsin. Lan. Lan. Yok, bu olmamış. Bak bu cidden olmamış. Bu renkler hiç uyumamış. Bu ne? Ya bu da, buna da uydu diyemeyeceğim şimdi. Bu da kötü olmuş yani. Bunun kadar kötü değil ya. Şuna baksana. Karar veremedim. Hangisi daha kötü karar veremedim. Ama bu en iyisi, o kesin. Şu güncelleme gelecek videoyu izledim bu arada. Oradan biliyorum. Yeni renkler gelecek falan diyorlardı. Neyse hadi normalde hiç tikle hesaplaşma girmem ama hatta çift gireyim. Evet. Bir dakika, bu ne lan? Gelen kutusu. Al dedik. İyi. Bu arada yeni olayı sevdim bak. Bak bak bak, mega kumbara sevdim ve yeni olayı sevdim. Böyle bir olay var, sevdim. İyiymiş. Neyse artık oynayalım. Lan orada şey neydi lan? Pipet'in yüzünde Poco'nun makyajı vardı lan. Poco'nun yüzü vardı. Lan yanıma da Pipet geldi. Taktığım isimler fazla güzel biliyorum. Uzaktan vursana, noob musun sen? Uzaktan vurmuyor. Ya, dibine giriyor öyle vuruyor ya. Ana dibine giriyor. Sen deli misin oğlum? Anam. Ya ama onu da yenersin. Yok, benim yanımda oynayan yok. Yok. Yok, bu olmaz. Bu cidden olmadı. Git ya, git git. Adamın yaptığına bak ya. Uyuyor mu lan? Olur mu lan senin gibi birine? Yakıştı mı? Tiki pek seviyorum diyemem ama. Oy. Bazen iyi olabilir, bir de karşı takım. Yani empati kurunca çok iyi oluyor tabii. Gıcık ediyor insan. Çok tike tikim var. Öyle söyleyeyim yani. Tike tikim var.
Oo. Oo. Yeah. Ultinin bu kadar işe yarayacağını hiç tahmin etmezdim. Gel buraya lan. Gel gel. Ya kazanma ihtimaliniz yüzde kaç ya? Evet. Tabii ki. Aa, o IDD emojisinde hareket mi gelmiş lan? Ben yeni görüyorum. Ben tekrar oynayacağım. Aa, sıcak bölge falan da oynayabilirdik. Varsa. Ne ara 6 dakika oldu ya? Şuna baksana, 6 dakika olmuş. Ne ara oldu hiçbir fikrim yok. <laughs> Ya ikimiz de tekiz ya. <laughs> Hayır ya. Olmadı. Hayır. Hayır. Oh! 2 2v1 2v1. Hop. Hop, mayın bombardımanı. Topçularda en iyisiyim denemez yani. Evet. Topçularda pek iyiyim denemez de. Oy bak, sen Maxi boss'usun. O Lionel Ensari ve az önce gaza girdi. Ay, onu alabilirdin gibi. <laughs> İkimiz de tik. Abi çok iyi ya. İkimiz de tik çıktık. Tik olunca bunları patlatmak daha zor. Ah. Ah, gel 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 gel. Oo. Çok iyi. Ana çıkış ne alakalı? Neyse. Oy, 57 kredi. Bir sonraki ödülüm ne benim? Bitmesine 10 gün kalmış lan. Ben daha kaçtayım? 50'deyim. Kaçta bitiyor? 70. Ya aman zaten hediyeler almasam çok da bir şey değişmiyor. Çok oynamıyorum bunu video dışında. İlk yüklediğim zamanlar tabii ki daha fazla. Ya <laughs> yine pipet geldi. Karakterlerin isimleriyle dalga geçmiyorum bu arada. İsimleri öyle. Yani cidden öyle. <laughs> Yani isim takmak güzel olduğu için takıyorum. Yoksa dalga geçmek için falan değil. Aa! Evet. Pipete o sırada bakmıyordum ama kötü oynamamıştır umarım. Kötü birisine denk gelmemiştimdir.
No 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 no, hareket et. Hareket et. Ha. Şu an bot oynamıyordur umarım. Dön bakayım. Aa yok yok, bot oynamıyor, bot oynamıyor. Oy. Hapkurtu gupkurtu yedim. Oy hayır. <laughs> Aa yürü git ya. Ay hoştu lan. Bas git. Ayda. Hadi bir kere daha sıksan oluyor. Ya menzilim onun yakınına yetmiyor ki. Oha. Oo. 11 yük azmış. Çok. Oy aşırı az, ne diyorsun? Patlayacak mı kuru kafalar? Oy tek de patladı. O. O. Ah! Hayır. <laughs> Ya çok iyi gidiyorduk ya. <laughs> Ah be. Uy. Neyse yeter. Aa, dur bir maç daha kazanalım. Bak sadece bir maççık. Çünkü daha editlemem gereken videolar. Editlemem gereken videolar falan var. 4 tane oldu bununla <laughs> beraber. Hatta 5 falan da diyebiliriz yani. Hatta. Kısacası bayağı var. Editlemem gereken. Ay hoştu lan. Aa, arkadaş olduk. Gel lan arkadaş arkadaş. Oy. Ben de Ayde'de mi atayım? Ayde'de olmazsa olmaz. Oy ama bir maç daha kazanmam lazım. İçim rahat etmez. Gel buraya. Aferin. İkimizin de doğru düzgün eli yok.
Al al sonunu kanka. Onun dışında Allah. Patlamadı. Patlasana. Yamuk atmak iyidir diyor. Oy. Yemiş. O. O. Lan oha lan, çakı almış. Daha yeni geldi karakter. Ne tempisi abi, ne tempisi. Ah yersin onu hadi. Bak bak bak. Ray istasyonu var sahanın ortası saha. Arenanın ortasında ray istasyonu var. Bu ne ya? Daha yeni geldi karakter, adam saniyesinde almış. Oy ne oluyor? Ne oluyor? Hop. Dans sprey tamam. Hop yok. Yok, Ender geldi. Aa, bir şeyler almadık. Hiçbir şey almadık. Hiper şarjı 15 kez etkinleştir. Hiper şarj etkinliği, bir dakika, hiper şarj etkinliği yok. Evet. Aa, sıcak bölge. Sıcak bölge. Sıcak bölgede bunu oynamazsam olmaz ama bak. Olmaz. Sıcak bölgede bunu oynamazsam bu video video olmaz. Hem de tikle. Tikle sıcak bölge. Oğlum mükemmel ya, şuna baksana. Mayın niye bu kadar geç gidiyor? <laughs> Patladı. Pat boom. Gel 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 gel. Çoğunluğu ben öldürüyorum galiba. <laughs> Yine ben öldürdüm. Hop. <laughs> Aa, hayır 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 hayır. Neden yaptım bunu? Bu videoyu editlemeye de bilirim. O kadar güzel oldu ki yani.
Abi buraya mı gelseniz? Ha yok lan yok. Siz orada durun, ben burayı doldururum. Hehehe. Çok iyiydi. Ben tabii ki yıldız oyuncuyum zaten. Çoğunlukla ben öldüm. Tamam bir daha, evet. Evet bir daha. Yapalım. <sighs> Yeni güncelleme iyi olmuş ya. Bir de ben iki tane şey fark ettim. Şu verilen ödüller artık tüm ekranı kaplıyor. Bir de star hediyesi verilirken artık hiç bekleme yok. Yani eskiden bir takılıyor gibi oluyordu oyun. Başkalarında da oluyor mu bilmiyorum ama. Oluyordur herhalde. Hehehe. Zorlu rakipler. Ya hepsinin de mi canı bu kadar fazla olur ya? Az önce bir tik olarak bir tane Bibi, bir tane Frank'i sıcak bölgeden kovdum. Bayağı adamları kovdum. Ya bir git ya. Benim mayınlar niye aşağı bu kadar geç düşüyor? Oğlum fazla geç düşüyorlar, bu ne? Kesin tike, onların da tike var. <laughs> Adam bir ultisini atamadı. Kanka sen orayı doldur. Hayır öndeler öndeler öndeler. Hehehe. Ez. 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 Çerez. Mayonez. Görevim bitmiş mi? Bitmemiş tabii. Bir 5 kişi daha öldüreyim ya. Hadi lan. Hadi bir 5 kişi daha. 20 dakikalık video olacak. Büyük ihtimal 20 dakika olacak. Zaman çok hızlı geçiyor. Çünkü cidden çok fazla hızlı geçiyor. Bu kadar hızlı geçmemesi lazım. Aa. O kadar çok editlemem gereken video var ki şu an.
La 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 la. AFK değilse sorun yok ha. Tamam. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Buradan biri geliyor mu? Gelmiyordur herhalde. Abi şu şey bastır bastır bu işi var ya, her şeyi hallediyor. <laughs> Carl tam gelecekti, zor oldu böyle. Geri gitti. Peşimden geliyor bir de ya, tatlıya bak. Kimi öldürdüm? <laughs> Bir kişi daha. Bir kişi daha. Sadece bir kişi. One. O ne? O ne? O ne? O ne? One. Şuraya kesin birileri gelir. <laughs> Kaçıyor. Anam. Bu gelmiş miydi? Ben öbür tarafa odaklandım. Bak şuradan biri geliyor. Heh, tam dediğim gibi. Video o kadar mükemmel oldu ki editlememe bile gerek olmayabilir. Ya düşünsene o kadar kayıtta sesim gelmiyormuş. Her zamanki gibi ben öldürdüm. Şimdi bu ultisini atacak. Evet, o kadar eminim ki atacaktı neredeyse. <laughs> Şu Carl'ın benim ultimde sorunu var. <laughs> Çok iyi oldu. Oo. Gel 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 gel. O aynen aynen aynen. Hop. <laughs> Çok iyi ölüyorlar ya. O kadar mükemmel ölüyorlar ki.
Oy, iki görev birden. Yok ya, ben oynamayacağım. Hayır ya. Hayır ya. Uf, bayağı iyi. Bayağı iyi. Benim kaç elmasım oldu şu an? 51. İyi, 34. Uy, o dördü kaç? Büyük ihtimal full tamam, yani tamamen yükseltilmişler, evet. Surge mesela tamamen yükselttim. Stu'yu da yükselttim. Dynamike'ı sırf şu yıldız gücü için yükselttim. Dynamike'ı. Ha bir de Darryl. Ben ona Darryl diyorum ama Daryl'mış onun. Darryl. Şu YL diyor ya. Ben onu L'ye sanıyordum yıllardır. Neyse, artık ben gidiyorum, hadi bay bay. Yeter bu kadar. Bu videoyu büyük ihtimal FNAF 4'ten önce atacağım çünkü yani editlememe gerek yok. Direkt atacağım, bitecek. O yüzden FNAF 4'ü editlemem gerekiyor ama hadi görüşürüz.